Günümüzde horlama uyku apnesi yani uykuda nefes durması hastalığının en önemli belirtisi olarak kabul edildiğinden hayati derecede önemlidir. Uykuda nefes durması ve horlama üst solunum yolu diye tabir ettiğimiz burun, damak, dil kökü, boğaz ve geniz bölgelerindeki hastalıkların bu bölgelerden hava geçişini tıkamasıyla meydana gelir. Sigara kullanımı, alkol tüketimi, fazla kilo gibi güncel ve çağımızda yaygın olarak gözlemlediğimiz bazı faktörler de uyku apnesi ve horlamaya neden olan önemli sebeplerdendir. Uyku apnesinde gece uykuda nefes durduğundan kandaki oksijen miktarı düşer ve kalp daha güçlü ve daha hızlı kasılarak dokulardaki oksijen açığını kapatmak için fazladan efor sarf eder. Bu nedenle uyku apnesi olan kişilerde hipertansiyon, kalp damar hastalıkları, damar sertleşmesi, felç, inme ve hepsinden de önemlisi gece uykuda ani ölüm riski belirgin, belirgin derecede yüksektir. Uyku apnesinin en önemli belirtisi horlama olmakla birlikte sabah semptomları dediğimiz sabah yorgun uyanma, baş ağrıları ya sabah baş ağrıları, gün içinde sürekli uyku hali ve aşırı yorgunluk, yine gün içinde her fırsatta uyuklama, konsantrasyon bozukluğu gibi belirtileri vardır. Uyku hali ve konsantrasyon bozukluğu trafikte, işte, evde istenmeyen kazalara neden olabilir. Bu nedenle hem tıbbi açıdan hem de sosyal olarak yaşam kalitesini düşüren çok önemli bir hastalıktır. Ayrıca horlama günümüzde eşlerin boşanmasının en sık sebeplerinden biri olarak karşımıza çıkmaktadır. Uyku apnesi hastalığının tanısını koymak ve derecesini belirlemek için polisomnografi dediğimiz uyku testi yapılmakta. Bu testin neticesine göre tedavi yönlendirilmektedir. Horlama ve uyku apnesinin tedavisinde burun, boğaz, damak ve dil kökü cerrahileri, C PAP dediğimiz maske tedavisi kullanılmaktadır. Hastalarımıza sigara, alkol kullanmamaları, düzenli egzersiz yaparak kilo vermelerini önermekteyiz. Artık eşler arasında horlama boşanma sebebi haline bile gelmişken ve önemli hastalıkların habercisi olabileceğinden horlamayı hafife almayın, hayatı kaliteli ve en önemlisi sağlıkla yaşayın.